Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte iki tane kanal önereceğim size. Abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Sizin kararınız. Severseniz ama abone olabilirsiniz. Salih Reis diye bir kanal var. kırk dört bir şeydi işte. Şimdi bir de Berkay Emre Giresun adlı iki kanal. İkisi de benim arkadaşım oluyor. Onlara da abone olabilirsiniz. İçeriklerini beğenebilirsiniz. Hemen kanallarına bakalım. Zaten linkini de bırakacağım. Evet arkadaşlar, bende videoları da var Salih'in. Brawl Stars birinci bölüm adlı videosunda zaten şey benle çekti onu. Shortsları da iyi. Ronaldo editi. Ronaldo hayranı birisi. Evet böyle şimdilik az videosu var ama yakında şey gelişir. Oyun ve edit izlemek istiyorsan sen gal. San. Evet arkadaşlar. Ee, şey şimdi diğer kanala bakalım. Evet arkadaşlar, abone abi, bir de onlar bana aboneler, ben de onlara aboneyim. Tıkladım. Evet. Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşımla V S, arkadaşımla V S, Brawl Stars oynuyorum. Evet, nedense hep Brawl Stars ve arkadaşımla V S, yani ben de V S diyorum, bahsediyor bir de. Şey e, nedense artık hiç normal video çekmiyor ve bu durum çok kötü yani bir aydan beridir. Aslında ona bir ara demem lazım. Birlikte canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Tabii benim canlı yayın açılır mı artık bilmiyorum yani bir gün beklemek mi lazım, şöyle bir şey. Garip kurallar. Ee, o canlı yayın açabiliyor. Eğer benimki düzelirse ben de yakında açacağım birkaç gün sonra. Yeni dünyada bisiklet elmas buldum. Çok şanslıyım. Yeni köyüm. Öyle arkadaşlar, böyle videoları var. Shortsları yirmi üç videosu var, altmış iki abone. Bak bu beni çok şaşırttı gerçekten. yirmi üç videoda altmış iki abone basit değil yani. Öyle böyle videoları var. Shortslar affedersiniz. Öyle gönderileri var. Oyunu bitirdim, hayatta kalma. Evet arkadaşlar, bu iki kanala abone olabilirsiniz. Bana da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.